IELTS Reading True, False, Not Given soruları nasıl çözülür? Bu videoda arkadaşlar bu soru tipi için bilmemiz gereken en önemli şeyler nelerdir? Onlardan bahsedeceğim. Minik reading tekstleri üzerinden soru çözüm mantığını size göstereceğim. Özellikle gerçek IELTS tekstleri gibi uzun ve karmaşık kompleks metinler kullanmayacağız. Çünkü basit tekstleri yapamadan gerçek sorulara geçemeyiz. Önce sorunun bizden ne istediğini ve nasıl çözüldüğünü anlamamız gerekir. Bu sette size iki basit örnek gösteriyorum. Arkasından beşli bir setle alıştırma yapıyoruz ve True, False, Not Given sorularıyla ilgili genel fikir sahibi oluyoruz. Önce soru mantığı için arkadaşlar fotoğrafa bir bakalım. Fotoğrafta bir suluk matara görüyoruz ve bununla ilgili bizimle paylaşılan bilgi var. This is an object used for holding liquids. It has a lid and a cylindrical shape. Paylaşılan bilginin bu olduğunu varsayalım. Bu bir objedir. Liquid, sıvıları tutmak için kullanılır. Kapağı vardır. It has a lid and a cylindrical shape ve silindir bir şekle sahip. Biz buradaki bilgilerden sorumluyuz. Bu bilgilerin dışına çıkmıyoruz arkadaşlar. True false yaparken genel kültür, kendimize ait daha önceden edindiğimiz bilgileri bir kenara bırakıyoruz. Metindeki bilgiye odaklanıyoruz. Soruların doğru, yanlış veya not given, yani bilginin verilmediği kararını ondan sonra veriyoruz. False ve not given arasında yapılan çok fazla hatalar genellikle kendi bilgimizi buradaki metne karıştırmakla ortaya çıkıyor. Bundan kaçınmak adına önce bu mantığı bir kavrayalım. Birinci cümle diyor ki this is a bottle. Bu bir şişe midir? Evet, bu bir şişedir. Dolayısıyla true. Çünkü şişe ne yapar? Liquidleri hold eder, sıvıları tutar. Kapağı vardır. Tamam mı? Bir cylindrical bir shape'e sahiptir. True. This is a fork cümlesinde doğrudan false yapıyoruz. Çünkü bunun bir fork olmadığını da biliyoruz. Bu bir çatal değildir. Elimizde veri var mı? Var. İşte fotoğrafa baktım ve fork liquid tutmak için kullanılan bir şey midir? Hayır. Kapağı var mıdır? Hayır. Elimdeki kanıtları kullanarak soruyu cevaplıyorum. Üçüncü cümle. This is made of steel. Şimdi bakın önemli bir noktaya geldik. Niye önemli bir noktaya geldik? Şu sebeple. Hocam matara ben görüyorum işte. Bunun çelikten olduğunu da genellikle bilirim. Mataralar genellikle çelikten olur. Ben buna true diyeceğim. Arkadaşlar elimizdeki text çelikten yapılmıştır dedi mi? Steel veya steel'i anlatan bir ifade kullandı mı? Hayır. Belki alüminyum, belki titanium olamaz mı? Elimizde böyle bir bilgi olmadığı için steel ürünü olduğuna dair bir kanıt olmadığı için not given yapıyoruz. Hocam, ben bu mataranın çelik olmadığını biliyorum. Alüminyum olduğunu, titanyum olduğunu biliyorum. O yüzden false yapacağım. Bu materyalin neyle yapıldığını text bize söylemediği sürece kendi bilgimizi kullanarak yorum yapamayız arkadaşlar IELTS Reading sınavlarında. O yüzden 3 numara not given oldu. Gelelim 4 numara. This holds 1 liter of water. Bu mataranın kapasitesinin 1 litre olduğuna dair elimizde bir kanıt var mı? Yok. O zaman false mu yapacağız, not given mi yapacağız? Kaç litrelik bir kapasiteye sahip olduğuna dair bilgi verilmediği için bu da not given olmalı arkadaşlar. Soru çözümüne geçmeden önce bir örnek daha yapmak istiyorum. İyice olayı kavramak açısından. Şimdi bu sefer karşımızda bir Mercedes fotoğrafı görüyoruz. Bu aracı, Mercedes'i gördük. Bize bununla ilgili paylaşılan bilgiyi de arkadaşlar okuduğumuz zaman varacağımız sonuç ne olacak, ona bakalım. This is a vehicle designed for road use, typically seating several passengers. Bu bir araçtır diyor. Ne için tasarlanmış? Kara kullanımı, yol kullanımı için tasarlanmış bir araçtır. Typically seating several passengers. Typically genellikle demek. Genellikle birkaç yolcuyu seat edebilen, yani içine alabilen bir vehicle'dır. Elimizdeki bilgi bu. Bununla ilgili bilgilere kullanarak soruları cevaplıyoruz. Aracın markası, modeli veya başka özellikleri dikkat ettiyseniz bizimle paylaşılmadı. Hocam, ben Mercedes konusunda çok bilgiliyim. Bu arabaya özel bir ilgi duyuyorum. Dolayısıyla o bilgimi kullanarak soruları cevaplasam olur mu? Arkadaşlar, özellikle kaçınmamız gereken, varsa kırmamız gereken alışkanlığımız bu. Şimdi soruları inceleyelim. This is a car. Bu bir araçtır diyor. Car, vehicle. Elimde kanıt var mı? Vehicle sözcüğünden ötürü var. O zaman true yaptık. İkincisi, this car is popular among teenagers. Bu araç popülerdir diyor gençler arasında. Hocam evet, true yapacağım. Gençlerin birçoğu bu araca bayılıyor. Ben biliyorum. Arkadaşlarım da var bu aracı çok çok beğenen. Dediğimiz an yanlış yaptığımız, hata yaptığımız noktadayız. Aracın gençler arasında popüler olduğuna dair evidence istiyorum. Var mı evidence? Yok. O zaman false mi diyeceğim? Hayır. Yanlıştır mı diyeceğim? Not given mı diyeceğim? Arkadaşlar, yanlış olduğuna dair de bir bilgi yok. Gençler arasında popüler değildir demediği için. Dolayısıyla not given. 3 numara. This car is better than BMW models. Bu araç BMW modellerinden daha iyidir. True, false, not given. True olamaz.
False da olamaz. Niye? Çünkü elimize verilen metinde BMW modelleriyle bunu kıyasladı mı? Daha iyi, daha ucuz, daha hızlı, daha yavaş dedi mi? Hayır. Not given oldu 3 numarada. 4 numara. This is a German car. Hocam, artık bunun Alman arabası olduğunu biliyoruz. Ben buna direkt true'yu işaretler de geçerim. Metinde German olduğuna yönelik bir arkadaşlar kanıt yoksa yine not given yapıyoruz. Bizim için Mercedes aracının Alman arabası olup olmadığına yönelik bir test söz konusu değil. Buradaki pasajı tekste anlayıp anlamadığımıza yönelik bir test söz konusu. O yüzden not given. Geldik sonuncusuna. This is a helicopter. Helikopter arkadaşlar birçok yolcuyu içinde barındırabilir. O açıdan bize verilen cümleyle uyuşuyor. Peki road use için mi kullanılır? Kara yolculuğu için mi kullanılır? Bütün o bize verilen bilgiyi karşılıyor mu? Hayır. İşte elimde şimdi kanıt var. O yüzden false. Mini Reading 1. Arkadaşlar, küçük mini pasajlarla bu soru tipini şimdi çalışmaya başlıyoruz. Soruları yaptıkça, IELTS soru tipleriyle ilgili fikir sahibi oldukça gerçek sorulara doğru kademe kademe ilerleyebiliriz. Birinci tekste bakalım. Culture shock refers to the feeling of disorientation people often experience when they move to a new country. It can result from unfamiliar food, language barriers, or different social norms. While some people adapt quickly, others may struggle for weeks or even months. Şimdi kültür şokunu bize anlattı. İnsanların yaşadığı disorientation. Disorientation arkadaşlar, disorient oluyorum. Yani kayboluyorum. Kafam karışıyor. Ben bunu deneyimliyorum. Genellikle nereden kaynaklanabilir? Bilmediğim yemekler, dil problemleri ve farklı sosyal normlar. Bazı insanların çabucak adapte olabildiğini gözlemlerken bazılarının haftalarca hatta aylarca struggle ettiğini söyleyen bir pasaj. Gelelim sorulara. People can feel confused when they move to another country. İnsanlar kendilerini confused hissedebilirler. Buradaki ifade bizim disorientation ifademizle örtüştü mü? Bakın, elimde evidence var mı şu anda? İnsanlar başka bir ülkeye gittikleri zaman confusion yani disorientation yaşayabilirler mi? Yaşayabilirler. Cevap birincisi true. Dediğim gibi arkadaşlar, evidence şartı var IELTS'te. Ben bu bilgiyi nereden bulduğumu tekste bakarak, tekstteki noktaya değinerek göstermeliyim. Tekstten bunu gösteremiyorsam mutlaka dışarıdan bilgi taşımışımdır. Bu tekste daha önce bir yerde gördüğüm bir bilgiyi arkadaşlar entegre etmişimdir. IELTS'te bundan kaçınıyoruz. İkinci soru. Everyone who moves abroad suffers from culture shock. Şimdi herkes kültür şoku yaşayabilir. Suffer from muzdarip olmak. Ama şuradaki everyone ifadesi herkes diyor. Elimizdeki bilgi herkesin bu kültür şokunu yaşadığını söyledi mi?
Hocam herkes yaşamaz ki, ben buraya direkt false diyeceğim. Ne dersiniz? Doğrudan gidip false mu işaretlemeliyiz? Yoksa not given mı? Arkadaşlar, cevap false olacak. Çünkü bazı insanların adapte olabildiğini söyledik. Bize cümle ne diyor? Herkes kültür şoku yaşar. Bundan suffer eder. Nokta. Elimizde böyle bir bilgi yok. False. Üçüncüsü, culture shock can affect a person's ability to sleep. İnsanların uyuma yeteneklerini, ability to uyuyabilmelerini ne yapar? Etkileyebilir diyor. Şimdi burada acı çekmekle ilgili bilgi var ama sıkıntı çekmekle, zorlanmakla ilgili sıkıntı, problem var ama doğrudan uykuyla ilgili bir bilgi verilmiş mi bize? Verilmemiş. Dolayısıyla bunu ben not given yapıyorum. Arkadaşlar, sleep'i doğrudan çağrıştıran bir bilgi bulamadığım için. Mini Reading 2. During the late 1970s, many Vietnamese refugees fled by boat in search of safety. Unfortunately, some were attacked by pirates in the South China Sea. Reports describe incidents of robbery, violence, and even kidnapping. The Thai government was heavily criticized for its lack of action. 70'lerin sonunda birçok Vietnamlı mülteciyle ilgili bir şey okuyoruz. Daha güvenli bir ortam arayışında oldukları için ülkelerini terk ettiler. Flee arkadaşlar. Kaçmak, terk etmek. Flee fiili. Şuraya yazalım mı? Flee, escape demektir. Maalesef bunlardan bazıları saldırıya uğradı. Şurası bir bilgi olarak dikkatimi çekiyor. Kimler tarafından? Oradaki korsanlar tarafından. Nerede? İşte burada. Fikirlere odaklanıyorum. Çok spesifik nokta atışı unsurlara şu an girmiyorum. Korsanların saldırdığını, bu Vietnamlı mültecilere saldırıda bulunduğunu anlıyorum ve diğer cümleye geçiyorum. Reports describe incidents of robbery. Ne tür vakalara rastlandı? Arkadaşlar, robbery, soygun, violence, şiddet and even kidnapping ve hatta insanların kaçırıldığına yönelik incidentlar yaşandı. Incident neydi? Vaka. Genellikle negatiftir. Her zaman olmasa da genellikle çağrışımı negatiftir. Event gibi düşünün. Ama event daha çok pozitif olurken incident daha çok negatif. Peki, the Thai government was heavily criticized for its lack of action. Tayland hükümeti ne oldu? Yoğun bir eleştiri aldı. Ne konuda? Bu konuda aksiyon almadığı için. Lack of. Oradan yakaladık. O zaman sorulara geçelim. Vietnamese refugees fled their country by sea. Şimdi bakın, deniz yoluyla kaçmıştır. Elimdeki bilgi bu. By boat ifadesi benim evidence'ım olur mu? Yani benim kanıtım olur mu? Olur. True mudur o zaman bu ifade? True'dur.
Bakın, gemiyle kaçıyorsam, tekneyle kaçıyorsam deniz yoluyla gidiyorumdur. Yakaladık. 2. Thai pirates helped the refugees reach safety. Bu Taylandlı korsanlar yardım ettiler diyor. Burada mavi artı bir ifade var. Bu korsanların güvenlik açısından mültecilere yardım sağladıkları düşünülmüş. Oysa ki bizim elimizdeki bilgiler hep kırmızıydı. Demiştik ki robbery vardı. Soygun, violence vardı. Kidnapping vardı. Dahası bunların bir başlık altında toplanması gerekirse saldırıya uğradıklarına yönelik bilgi vardı elimizde. İşte bu noktada net bir şekilde false diyebiliyoruz. Çünkü help ifadesini, buradaki yardım etmek ifadesinin kanıtını aradık ve bulduk. Kanıtı kendisinden mutlaka birebir aynısı olmak zorunda, onun zıttı da olabilir. Onun zıttı varsa elimde yardım etmek yerine saldırı. Demek ki zıtlık var. Yine bu bir evidence olarak kullanılır IELTS'te. Üçüncü bölüm. Most of the pirates were later arrested by the authorities. Şimdi authorities arkadaşlar yetkili, yetkililer. Yani authorities ifadesini officials gibi düşünebiliriz. Bu korsanların birçoğu daha sonra tutuklanmıştır diyor. Ben buradaki bilgiyi kullanıyorum. Tutuklanmakla ilgili bir kanıt var mı elimde? Yok. Hükümetin yeterli action'ı almadığını, harekete geçmediğini anlıyoruz. Bu noktada tutuklanma ifadesi doğrudan bir evidence'la eşleştirilemediyse arkadaşlar cevap not given olurdu. Hükümetin eleştirilmiş olması onların daha sonra tutuklanıp tutuklanmadığını bize söylüyor mu? Hayır. Benim mutlaka cümledeki en önemli ifadeyi veya fikri bulmam lazım. Buradaki en önemli ifade veya fikir arkadaşlar tutuklanmak, arrest. Ona yönelik bir bilgi bizimle paylaşılmadığı için not given yaptık. Mini Reading 3. Pilots are required to follow strict protocols during takeoff and landing. These include communication with air traffic control, checklist verification, and monitoring weather conditions. Deviating from standard procedure can result in disciplinary action or loss of license. Şimdi pilotlar bir şey yapması bekleniyor. Onlardan require ediliyor bu. Nedir bu? Bakın, katı protokolleri follow etmek. Elimizdeki birinci ipucu bu. Yani bir takım kurallar var. Bu kurallara uymak zorunda. Ne zaman özellikle? Take off, kalkışlar, landing, inişlerde. Bunların arasında nedir? Şimdi bu protokolleri bize anlatmış. Include'dan bulun. Bunların içinde neler vardır? Bir, communication with air traffic. Bir kere iletişim kurmak zorunda. Başka? Checklist verification. Checklist verification yapacak. Kuleyle iletişim kuracak. Başka? Monitoring weather conditions. Hava koşullarını ne yapacak? Monitor edecek. Monitor yakından bakmak. Bu ekrandaki monitöre biz ne yapıyoruz? Sürekli bakıyoruz. İnceliyoruz orayı. Oradaki yazıyı okuyoruz. Metni anlamaya çalışıyoruz. Monitor the weather conditions dersem hava koşullarını ben inceliyorumdur, takip ediyorumdur. Yapması gerekenleri anladık. Protokoller Başlığı altında yapılması gerekenler bunlar. Deviating from standard procedure can result in disciplinary action or loss of license. Şimdi disiplin cezasına veya lisansın kaybedilmesine, ellerinden alınmasıyla sonuçlanabilir. Nedir bu? Deviate from standard procedure. Standart bu prosedürlerden deviate etmek arkadaşlar. Deviate sapmak. Bakın negatif olduğunu nereden buluyorum? Buradan buluyorum. Disiplin cezası alıyorsa, lisansını kaybediyorsa buradaki deviate from bir şeyden sapmak. Neden sapıyor? Standart prosedürlerden. Prosedürü kullandı bir, protokolü kullandı iki. Demek ki bunlar kurallar bütünü demek. Gelelim sorulara. Pilots must communicate with air traffic control. Pilotlar zorundadır diyor. Kuleyle iletişim kurmak zorundadır. Var mıydı elimizde net bir kanıt bununla ilgili? Hocam, communication with air traffic control buradaki communicate with air traffic control ile eşleşir ve bu bir kanıttır dediysek buraya true'yu işaretleyebiliyoruz. Doğru çünkü bu bilgi. İletişimi kurmak zorunda. İki, pilots are allowed to skip protocols if they are in a hurry. Şimdi eğer aceleleri varsa, bir kere şurası benim için önemli nokta. Eğer aceleleri varsa, acelesi var ifadesini ben burada hatırlamıyorum. Eğer böyle bir durum söz konusuysa skip protocols diyor. Yani bu protokolleri, bu kurallar bütününü skip edebilir, atlayabilir. Atlamakla ilgili bilgi var mı? Tam tersi değil miydi? Yakından takip etmek zorunda. Strict. Katı kuralları follow etmem gerekiyor. Bu dolayısıyla tam tersi oldu. Burada follow var, burada skip var. Arkadaşlar cevap false mu olacak, not given mi olacak? Ben tekste bunun tersini bulabiliyorsam da elimde kanıt var demektir. O yüzden bunu da false yaptım. Pilots must be fluent in more than one language. Pilotların birden fazla dilde akıcı konuşması beklenir. Başrol kelimesi fluent. Yani benim burada en önem verdiğim kelime fluent. Birden çok ifadesini de ben önemsiyorum aslında. Yani en az iki demiş olması lazım. Sayısal bir şey paylaştılar mı bizimle? 1, 2, 5, 8. Hayır. Eğer dikkatli okuduysak ilk aşamada buradan bir zaten dikkatimizi çekmiş olmalı. Hocam ben communication'ı gördüm. Buradaki ifadeyi gördüm. Yani iletişim ifadesine. Onu ben fluent'la eşleştirdim. Hayır. Bakın communication demek iletişim kurmak demek. Fluent akıcı demek. Duraksamadan. İkisi birbirinin birebir karşılığı olmadığı gibi bunu en az iki de dilde, üç dilde yapacaksın ifadesi de bizimle paylaşılmamış. Bu sebeple not given diyoruz. Kaç dille ilgili bize bir şey söylenmedi, verilmediği için. Kanıt bulamadığımız zaman not given. Kanıt bulursak true ya da false. Mini reading 4. In 2009, United States Airways flight 1549 lost both engines shortly after takeoff due to a bird strike.
Captain Chesley Sullenberger successfully landed the plane on the Hudson River, saving all 155 people on board. His actions were widely praised as heroic. Tamam, gerçek bir olayın alıntısını görüyoruz. 2009'da işte şuradaki şu numaralı uçak iki motorunu da kaybediyor. Şurası benim birinci ipucum. Motorların çalışmadığını anlıyorum. Ne zaman? Kalkıştan çok kısa süre sonra. Burayı da not edebilirim. Sebebi ne arkadaşlar? Burasının mutlaka altını çizerdim. Bird strike, kuş sürüsüne ne yaptı? Muhtemelen çarptılar. İki motor da kapandı. Çalışmaz hale geldi. Kalkıştan kısa süre sonra. Devam edelim. Adamın ismini okuyorum. Kaptanın ismini görüyorum ama çok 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 önemsemiyorum. Spesifik soru varsa döner bakarım. Başarılı bir şekilde uçağı indirdi. Şurası bir pozitif. Nereye indirmiş? Şuradaki Hudson Nehri'ne. Kurtardı mı %55 kişiyi? Burası da bir pozitif. Üstelik bu hareketi, bu başarısı çok geniş çaplı praise gördü. Praise övgü arkadaşlar. Ne olarak? Kahramanca olarak değerlendirilmiş bu başarısı. Motorları kapanan bir uçağı başarılı bir şekilde nehre indiren ve 155 kişiyi kurtaran bir pilotla ilgili text okuduk. Mini text. Sorular ne diyor? The plane lost power after hitting birds. Diyor ki arkadaşlar, kuşlara çarptıktan sonra uçak gücünü, motorunu, power'ını kaybetti. Doğru mu? Doğru. Nerede evidence? Burada. Havada mı oluyor bu olay? Evet. Kuş sürüsüne çarptı mı? Evet. Demek ki evidence var elimde. The passengers had to swim to safety. Başroldeki kelime benim için swim. Kurtulmak için, güvenliğe çıkmak için yüzmek zorunda kaldılar. Doğru mu yanlış mı? Hocam false desem, işte false derseniz yanılırsınız. Not given noktasındayız. Uçağın land olduğunu biliyoruz. Benim baktığım en önemli ifade inmiş olması. Uçak Hudson nehrine indi. Daha sonra ne oldu bilmiyoruz. Başka birisi gelip onlara yardımcı mı oldu? Onları botlara, teknelere indirip o şekilde mi götürdüler? Yolcular yüzdü mü? Bir kısmı. Bilmiyoruz. Not given. Bakın false değil arkadaşlar. Peki the pilot was criticized for his poor decision. Kötü kararlar aldığını biliyorum. Şu benim işaretim olsun ve eleştirildiğini biliyorum. Eleştirilmenin tam tersi elimde var mı? Evet, praise var. Övgü. Criticize'ın evidence'ı, yani bunun olmadığına dair bir kanıttır bu. Ne eleştirisi? Övüldü adam, praise edildi. İşte bu noktada false deriz 4 numara için. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. İyice oturması açısından. Reading 5. The handwritten manuscript of Margaret Tate, a little known New Zealand poet, was found in a trunk by her granddaughter in 2022. Literary experts believe the work dates back to the 1950s. Although Tate was largely unpublished during her lifetime, scholars now see her as a pioneering voice. Tamam. Tam klasik IELTS tarzı bir soru. Kayıp bir ne var? Manuscript var. Buradaki hanımefendinin adı önemli mi? Bununla ilgili spesifik soru gelirse döner bakarım. Virgülü görüyorsan virgülden sonrası bana hep yardımcı olur. Bu hanımefendinin yaptığı işi ben anladım. A little known poet. Hatta şöyle biraz büyütelim. Çok fazla bilinmeyen Yeni Zelandalı bir şair olduğunu anladım. Bu hanımefendinin manuscript'i bulundu. Nerede? İşte in a trunk. Hocam ben trunk'ın ne olduğunu bilmedim. Takılıp kalayım mı? Hayır. Bir yerde bulundu arkadaşlar trunk. By her granddaughter. Onun torunu tarafından. Yani el yazması, şu manuscript önemli olacak. Onun bulunduğunu anlıyoruz torunu tarafından. Literary experts believe the work dates back to the 1950s. Edebiyat uzmanları, expert uzmanlar 1950'lere dayandığına inanıyorlar buradaki kaynaktaki, taslaktaki bilgilerin. Although Tate was largely unpublished during her lifetime, scholars now see her as a pioneering voice. Şimdi bu kadın, Tate denilen bu kadın yaşarken, bakın during her lifetime kısmı unpublished. Demek ki kitaplarını, şiirlerini yayınlatamadığını anlıyoruz. Öyle olmasına rağmen akademisyenler, uzmanlar, scholars bugün onu ne olarak değerlendiriyorlar? Pioneering bir voice. Belli bir akımın, şiir türünün öncüsü olarak değerlendiriyorlar. Elimizdeki bilgiler bundan ibaret. Torunu bu kaynakçayı buluyor. Kadının ünlü bir şair olmadığını anladık. Ama bugün çok kendisine değer atfedildiğini anlıyoruz. Sorular. The manuscript was discovered by a family member. Aile üyeleri tarafından bulunmuştur. Bakın, discover family member'ı ben granddaughter'la eşleştiriyor muyum? Evet. Discover ifadesini find yani found fiiliyle eşleştiriyor muyum? Evet. Elimde evidence var mı? Evet. Bu yüzden true oldu. Margaret Tate was a famous poet during her lifetime. Tate ismini bakın ben ne yapmıştım? Böyle biraz silik hale getirmiştim. Şimdi önemli olduğunu düşünüyorum. Soru onunla ilgili olduğu için. Ama gözüme buradaki famous ifadesi takılıyor. Çok ünlü bir şairdi. Ünlü müydü arkadaşlar yoksa az bilinen birisi miydi? Üstelik kitaplarının ne olmadığını biliyorum. Yaşarken yayınlanmadığını biliyorum. Bu noktada net bir false vardır karşımızda. Artık ben buna not given diyemem. Az bilinen, ünlü.
Little known ve famous ifadeleri birebir çatıştı. Ve ben kaynaktan, elimdeki teksten, pasajdan yararlanarak bu hükme vardım. Kendi bilgimi, yorumumu katmadım. Son soru: The manuscript contains over 100 poems. Şimdi sayısal ifadeler, 100'den fazla şiir barındırdığına dair bir bilgi. Şuraya ben bakıyorum. Sayısal bir şey okuduk mu biz? Okuduk. Ne gördük? 2022 yılını gördük. Bir de 1950'leri gördük. Bu sayısal ifade çok önemli benim için. Ben bunun karşılığını bu tekste bulabiliyor muyum? Hayır. Torununun bu kaynakçayı bulduğunu, taslağı bulduğunu biliyorum ama içinde 100 tane şiir vardı, 50 tane şiir vardı, 10 tane makale vardı gibi ifade bulamıyorum. İçindeki şiir sayısını bilmiyorum. Bu noktada not given olur arkadaşlar. Dikkatinizi çekmek isterim. False yapamazsınız. Eğer false yaparsanız ben size direkt sorarım. 100'den fazla şiir olmadığını gösteren bilgi nedir? Hocam işte kitapları yayınlanmamış. Kaç tane şiir yazdığını ispatlamıyor. Hocam işte torunu bulmuş, çok az bilinen bir yazarmış. 100'den fazla sayısıyla ilgili bir bilgi yok elimizde. Bütün dayanağımız elimizdeki metin olmalı IELTS Reading için. True, False, Not Given ile ilgili genel bir fikir paylaşımı arkadaşlar yaptık. Bunu şimdi sizlerle paylaşacağım. Daha zorlarını ilerleyen dönemlerde beraber inceleriz.